İyi misiniz? Evet. Sayın Valim, bugün inşallah Mardin Büyükşehir Belediyesi olarak geçen yıl yaptığımız gibi bu yılda inşallah üniversitede eğitim gören, üniversiteyi kazanmış ve üniversitede eğitim gören, Mardin'de ikamet eden ailelere iki defaya mahsus olmak üzere birinci dönemde bir tane vereceğiz, ikinci dönemde de ikincisini vereceğiz. İnşallah onlara maddi bir katkıda bulunmayı düşünüyoruz. Geçen yıl yaklaşık bir 10 binin üzerinde bir müracaat olmuştu. Tabii onları çok güzel bir şekilde hem kaymakamlarımız aracılığıyla hem vakıflar üzerinden hem de kendi kaymakamlarımız üzerinden güzel bir araştırma ve inceleme yaptık. 7652 öğrenciye de geçen yıl biner liradan olmak üzere bir defaya mahsus olmak üzere bir yardım yapmıştık ailelerine. Tabii bizim için önemli olan burada çocuklarımızın, yani gençlerimizin bir kere Mardin'de ikametgah esası şart, yani mutlaka Mardin'de olması. Öğrenci belki şehir dışında okuyabilir, Mardin içerisinde okuyabilir, bizim açımızdan fark etmiyor. Önemli olan üniversite öğrencisi olması, lisans veyahut da ön lisans eğitimi görmüş olması lazım. Bizim için önemli olan bu örgün eğitimi mutlaka almış olması lazım, yani örgün olması lazım eğitimin. İnşallah kısmet olursa bu yılda başvurularımız başladı. 5 Ekim'e kadar devam edecek kısmet olursa. 5 Ekim'e kadar bizim Mardinli hemşehrilerimizin doğrudan Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin internet üzerinden başvurularını yapabilirler.
Mardin Haber, gazete ve web TV ile Mardinlilerin sesi oluyor. Banner, gazete reklamı, videolu reklam ve her türlü reklam hizmetiyle sizleri Türkiye'ye tanıtıyoruz. Gazete ve web TV'de reklamınız olsun istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İletişim 0542 542 77 12.